Merhaba sevgili Weazel News izleyenleri, şu anda sıcak bir haber ile karşınızdayız. Arka tarafımda görmüş olduğunuz Los Santos'un merkezi sayılabilecek bir bölgede birçok polis ekibi aracı bekliyor. Şu anda bölgeyi abluka altına almış durumdalar. Ee, yine gördüğünüz yerde iki tane maskeli şahıs var. Üç de olabilir sevgili izleyenler, tam olarak göremedik. Büyük ihtimalle üç. Evet sevgili izleyenler, bir adet rehine ile bir e, mağazanın önünde duruyorlar sevgili izleyenler. Şu anda görmüş olduğunuz gibi polisler elleri havada şekilde e, bölgeye doğru ilerliyorlar. Ne olduğunu tam anlamıyla biz de bilmiyoruz. Ama ilerleyen dakikalarda tekrardan sizlerle olacağız. Santos'un merkezinde bulunan Vangelico mekanının e, ileri taraflarındayız. Şu anda polis ekipleri söylediğimiz gibi bölgeyi çevirmiş durumda. Gerçekten ne olduğu hakkında herhangi bir fikrimiz yok. Fakat biraz önce polis ekiplerinden bir kişi elleri havada bir şekilde Vangelico'nun ön tarafına doğru ilerledi. Ardından kendisiyle beraber bir rehinenin dışarı çıktığını gördük sevgili izleyenler. Bu demek oluyor ki içeride bir rehine daha olabilir. Gerçekten vatandaşın canı şu anda tehlike altında. Şu anda polis departmanı ve Los Santos Fire Departmanı ekipleri bölgeyi kontrol altına almaya çalışıyor. Gördüğünüz gibi ambulanslar, polis arabaları hepsi burada şu anda. İlerleyen vakitlerde tekrardan sizlere bağlanacağız. Şu an giriş açmıyor. Tekrardan merhaba sevgili Weazel News izleyenleri. Şu anda Grapeseed bölgesindeyiz. Los Santos'un merkezinde başlayan kovalamaca Grapeseed bölgesinde son buldu. Polis ekipleri ve e, suçlular arasında büyük bir çatışma gerçekleşti. E, şu anda çok fazla yaralı var sevgili izleyenler bölgede. Bölgeye Los Santos Fire Department ve L S M D ekipleri dahil oldu. Burayı bir kontrol altına aldılar. Şu anda yaralılar hastaneye sevk ediliyor sevgili izleyenler.